Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün Cem Uzan ve İmar Bankası gerçeğini sizlerle paylaşacağım. Cem Uzan birkaç aydır çok sık gündeme geliyor. En son 3 Temmuz 2020'de Ankara'da bir toplantı salonunda yapılan Genç Parti olağan kongresine ikamet ettiği, iltica ettiği Fransa'dan video konferans yöntemiyle bağlandı Cem Uzan ve kardeşi Hakan Uzan. O kongrede de kongre delegelerinin oylarıyla Hakan Uzan, kardeşi Hakan Uzan'ı Genç Parti Genel Başkanı olarak seçilmesini sağladı Cem Uzan. Cem Uzan kimdir? Aslında Türkiye Cem Uzan'ı ve Uzan ailesini ÇEAŞ Kepez Elektrik ve İmar Bankası ve Adabank gibi önemli şirketlerine, kuruluşlarına 2003 yılında el konulması ve akabinde diğer şirketlerinin bu bankalardan doğan kamunun zararının, hazinenin zararının tazmin edilmesi için yüzlerce şirketine, aralarında çimento fabrikaları ve yine Telsim gibi Türkiye'nin en büyük cep telefonu operatörü, Turkcell'den sonraki en büyük cep telefonu operatörü Telsim'e de el konulması ki Telsim daha sonra TMSF'den Vodafone, İngiliz GSM şirketi Vodafone tarafından satın alınmıştı. Bunlara el konulmasıyla gündemde o bir isim ki 2002 yılında 3 Kasım 2002 erken seçim tarihi için erken seçim kararı alınmadığı dönemde Genç Parti'yi kurmuştu ve girdiği ilk seçimde %7,5 oy alarak çok sürpriz bir çıkış yapmıştı. Tabii o çıkışı %10 ülke barajını geçemediği için kendisine ve partililerine yaramadığı gibi Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi ve yine Demokratik Sol Parti'nin, Ecevit'in partisinin, bu üç parti zaten özellikle DSP, Anavatan Partisi ve MHP'nin koalisyonda olduğunu hatırlatalım. Doğru Yol Partisi'nin başında da Mehmet Ağar vardı. Bu partilerin %10 ülke barajını geçmesini engelledi. O dönemde bir yıl önce kurulan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin barajı geçmesi ve sürpriz bir şekilde %33-33,5 oyla mecliste %60 temsil hakkı, 367 milletvekili, o dönemde 550 milletvekili vardı, sandalye sayısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 550 idi.
meclise girmesi ve mecliste de 367 sandalyeyi çoğunluğu elinde bulundurması ve tek başına iktidar olması gibi ilginç bir sonucu olmuştu 3 Kasım 2002 seçimlerinin. Yani Cem Uzan hem koalisyon ortaklarını barajın altına çekmiş hem de Doğru Yol Partisi'ni barajın altına çekmişti. Kendisi de barajı geçemediği için mecliste aslında ilginç bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer tarafta da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin mecliste bulunduğunu gördüğümüz yepyeni bir döneme adım atılmıştı. Tabi burada Cem Uzan'ın siyasi kariyeri kadar 3-5 ay sonra bu meclisin kurulması, meclisin toplanması ve ilk AKP hükümetinin kurulması, 58. Cumhuriyet hükümetinin kurulması ve o hükümetin 3 ay sonra, 3,5 ay sonra Siirt ara seçimleriyle beraber AKP lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi yasağının kaldırılması ve oradan ara seçimle meclise girmesi ve tekrar yeni bir hükümet kurulmasıyla beraber ilginç bir döneme girildi. 13 Haziran'da ÇEAŞ ve Kepez Elektriğe el konuldu. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu ÇEAŞ ve Kepez'in hem üretim hem iletim hem dağıtım gibi 3 ayrı enerji sektörünün 3 ayrı alanında faaliyet göstermesinin rekabet hukuku ve enerji piyasası kanununa aykırı olduğunu belirterek ve yükümlülüklerini daha önce yaptıkları uyarılara rağmen, yani bunları elden çıkar, bunların hepsi aynı anda sende olursa bu şuna benziyor. Hem üretimdesin hem tüketimdesin, dolayısıyla piyasada bir rekabetçi bir piyasayı engelliyorsun uyarılarını kale almadığı için Cem Uzan ve Uzan ailesi 13 Haziran'da 2003'te ÇEAŞ ve Kepez el konuldu ki bu enerji şirketlerinin bünyesinde Çukurova Elektriğin ve Kepez Elektriğin bünyesinde o dönemde Verke Barajı gibi çok büyük bir baraj vardı. Tabi bu şirketler el konulunca bu sefer Mudiler Uzan ailesine ait İmar Bankası ve Ada Banka akın ettiler paralarını çekmek için. Çünkü kulislerde ikinci dalgada bankaları da el konulacağı konuşulmaya başlanmıştı ki zaten kıyamet Haziran'ın sonlarında o bankaların önlerinde uzun kuyruklar oluştu. Ve ilginç bir şekilde BDDK orada gözetim için Şubat ayında koyduğu kayyımın yönetim kurulu üyesinin haricindeki üyelerin bir anda yönetimden istifa ettiği haberi geldi Haziran sonunda. Bu istifa aslında BDDK'nın uzaktan gözetim için istediği belgelerin ve bilgilerin BDDK'ya ulaştırmamak için yapılmış bir sabotajdı. O dönemde bu böyle yorumlandı. Ve BDDK bilgi alamayınca, mudiler de fotoğrafta görüldüğü gibi bankaların önünde yığılmaya başlayınca ATM'ler çalışmıyor. Zaten 90 civarında bir şubesi vardı. Öyle çok fazla şubesi yoktu.
Daha sonra hesaplara girildiğinde anlaşılacaktı ki şubeler offline, online değil birbirleriyle. Bankanın içerisinde bir resmi mevduat kaydı, bir de gayri resmi bir ikinci kayıt tutulduğu anlaşıldı ki BDDK bu bankayı TMSF'ye devretme kararı verdiğinde elindeki verilere göre 600-700 milyon TL civarında, yani o günün rakamlarıyla 700 trilyon civarında bir mevduat olduğunu hesap ediyordu. El konulduğunda bakıldı ki 6,5 milyar TL, 6,5 katrilyonluk bir mevduat olduğu, bir de offshore bankacılığı dediğimiz devletin garantisi altında olmayan bu kıyı bankacılığında yüksek faiz verdiği offshore bankacılığından da 200-300 milyon TL'yi o ÇH ve Kepez'e el konulduktan sonraki dönemde usulsüz bir şekilde İmar Bankası'nın yönetiminin, genel müdürlerinin bu paraları da normal tahvile çevirdiği, mevduata çevirdiği ortaya çıktı ki devlet daha sonra bu offshore'daki 1,5 milyar TL'yi de 6,5 milyar mevduatın dışında bu 1,5 milyar TL'yi de verdi. Yine başka SPK'nın ve hazinenin lisansı dışında izinsiz satılan tahvillerde eklendiğinde devlete 9 milyar TL'lik bir fatura, sadece İmar ve Adabank, İmar Bankası ve Adabank'tan bir fatura çıktı. Bu 9 milyarın tahsilatı için tabii ki Telsim, yine Star Televizyonu medya şirketleri de çok etkiliydi Cem Uzan'ın. Zaten EPDK Başkanı, dönemin EPDK Başkanı Yusuf Günay, yine dönemin BDDK Başkanı Engin Akçakoca, yine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Hilmi Güler, şu anda Ordu Büyükşehir Belediyesi Adalet ve Kalkınma Partisi'nden 31 Mart 2019 Mahalli İdareler seçiminde Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmişti. Bunların şahitleri aslında bu kararlara imza atan isimler yine dönemin Başbakanı, bugün Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan, Ali Babacan ekonomiden sorumlu bakan, yine Abdüllatif Şener, yine Abdullah Gül o günkü kabinede Dışişleri Bakanı'ydı. Bunun şahitleri bu işin perde arkasını biliyor. İlginç bir şekilde devleti 9 milyar TL civarında bir hazineyi, daha doğrusu vergi mükelleflerini zararla karşı karşıya getiren, kamu zararına sebebiyet veren Cem Uzan ilginç bir şekilde şimdi tekrar sahneye çıktı. Bu görüntüdeki kardeşi Hakan Uzan, 1960 Adapazarı, Sakarya Adapazarı doğumlu Cem Uzan. Boşnak, Balkan göçmeni bir aile, Uzan ailesi. Babaları Kemal Uzan da Aslında DSİ müteahhiti olarak biliniyor. İzmir'deki Atatürk Stadyumunu inşa eden, yine bazı irili ufaklı barajları inşa eden bir müteahhit Kemal Uzan. İşte en soldaki Kemal Uzan babaları, ortada Hakan Uzan ve en sağdaki de fotoğraftaki de Cem Uzan. Genç Parti'nin bu hızlı yükselişi. Tabii 2007 seçimlerine de girdi Cem Uzan. Bu 2003'te bankalarına ve şirketlerine el konulmasıyla aleyhlerine pek çok dava açıldı. Hakan Uzan ve Kemal Uzan el konulur konulmaz yurt dışına çıkmıştı. Cem Uzan yargılamalar sırasında Türkiye'deydi. Çünkü 2007 seçimlerinde de girdi ve 2007'de oyları %3'e düştü. Yani artık siyasette öyle %7,5'la hani bu sefer %10'u geçebilirim diye meclise girebilirim, bir siyasi dokunulmazlık elde edebilirim hedefiyle 2007 seçimini beklemişti ama ondan sonra o da Türkiye'yi terk etti ama yargılaması devam ettiği için iddianamesi yargılaması yüzüne vicahi olarak yapıldığı için onunla ilgili bu zimmet davasında önce 21 yıl bir hapis cezasına çarptırıldı. 21 yıl 18,5 yıla indirildi. Bu ceza da 2013 yılında Yargıtay tarafından onaylandığı için kesinleşti. Tabii Cem Uzan Fransa'ya iltica etti. Fransa vatandaş, yani Fransa'da bu anlamda siyasi sığınma talep etti ve Fransa'da yaşıyor. Kardeşi ve ailesinin de orada olduğu söyleniyor. Cem Uzan'ın bir anda tekrar Türkiye'ye döneceğini söylemesi çok ilginç gerçekten. Yani hakkında kesinleşmiş bir karar var. Türkiye'ye girerse tutuklanacak. Sadece bu kararla sınırlı değil. 4,5 milyar TL'lik ki yasal faizi o günden bu yana 2013 yılından bu yana işliyor. 4,5 milyar TL'lik de bir idari para cezası var. Yani devlete ödemesi gereken bir para var. Niye bunları istiyor devlet? Çünkü bir offshore üzerinden devlete beyan etmediği rakamları sonra bankaya mevduat olarak, sonuçta mevduat olduğu için de insanlar gittiler, mudiler devletten bu parayı talep ettiler. TMSF bu paraları ödedi. Evet, Telsim'e, çimento şirketlerine, Star gazetesine, Star televizyonuna, yine diğer dijital platformlarda yaptığı televizyonculuk faaliyetine, işte Kral TV'ye, radyolarına, çimento şirketlerine el konuldu. Bunlar TMSF tarafından satıldı. Buradan bir tahsilat yapıldı. Hala TMSF'nin yaptığı tahsilatla batık arasında bir başa baş bir noktaya gelinmediğini ne dair TMSF Başkanı Ahmet Ertürk'ün, dönemin TMSF Başkanı Ahmet Ertürk'ün açıklamaları var. Bu kararları ve bu satışları, el koyma işlemlerini yürüten. Çok ilginç bir şey olmuştu. TMSF Adapazarı'nda, Sakarya'da Uzan'ın bir çiftliği var. Sapanca yakınlarında. Bu çiftliğin TMSF tarafından el konulduğu dönemde Uzan'ın adamları helikopterle buraya bir anlamda indirme yaptılar. Oradaki güvenlik görevlilerini etkisiz hale getirdiler ve daha sonra TMSF gittiğinde gördü ki villanın duvarları, lüks villanın duvarları kırılmış ve o kırılan yerlerden külçe altınlar, yani tabii TMSF bu o altınların o zulalarda olduğunu bilmediği için bu operasyondan sonra burada altın olduğundan haberdar oldu. O günkü iddialara göre 1,5 milyar dolara tekabül eden külçe altını da Cem Uzan'ın helikopterle çiftliğinden kaçırdığı iddia edilmişti. Evlerinde, İstanbul'daki evlerinde yapılan havuzun altında binlerce, on binlerce Telsim kartının, sim kartının oralara kontürlü kartların depolandığı, saklandığı ortaya çıkmıştı. Yani ne olursa olsun yargılanmış, işte 18,5 yıl hapis cezası almış Cem Uzan şimdi bir anda bayram değil, seyran değil Türkiye'ye döneceğini ki 29 Ekim 2020'de Cumhuriyet'in işte bir anlamda artık Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümünde bir tarihi denk getirerek döneceği söyleniyor ki burada şimdi ben hukukçu değilim ama bu kesinleşmiş hüküm varken nasıl bir şey olacak herhalde? Ya Anayasa Mahkemesi üzerinden bu kararla ilgili bir bozma mı kararı bekleniyor? Böyle bir pazarlık mı var? Benim duyduğum bu konuda siyasetçilerden, hükümetten, Cumhurbaşkanı'ndan garanti aldı ve Türkiye'de yeni muhtemel erken seçim ya da vaktinde bile yapılsa Cumhurbaşkanlığı, partili Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'ın rakiplerine Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu Gelecek Partisi ve Deva Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İyi Parti'ye dönük bir muhalefet stratejisi takip edeceği söyleniyor ki hatırlayın mazot 1 lira olacak ve yine döner ekmek dağıtılan o daha sonra tabii bu törenlerdeki seçim propagandasındaki döner ekmek paralarının da ödenmediği ortaya çıkmıştı. Şimdi böyle bir senaryo ile geri döneceği konuşuluyor. Yani akla gerçekten şaşırmamak mümkün değil. Bu nasıl bir iştir? Böyle bir yani öyle bir şey ki İmar Bankası'na el konulduğunda devlet incelerken öyle şeyler çıktı ki mesela outsourcing yaparak İmar Bankası'nın bütün online işlemlerinin, internet altyapısının Merkez Yatırım Ticaret AŞ'ye verildiği, bu Merkez Yatırım Ticaret AŞ'nin de Uzan grubuna ait olduğu, o yönetimdeki isimler ve mühendisler istifa ettiği için BDDK'nın aylarca sisteme giremediği, girdikten sonra da işte bu bahsettiğim Merkez Bankası'na beyan edilen mevduatla BDDK'ya beyan edilen mevduatla gerçek mevduat arasında 10-11 kat fark oluştu, ortaya çıktı. Yoksa belki de devlet bu kadarlık bir büyük bir mevduat olduğunu bilse belki de el koymayacaktı. Başka bir formül üzerinde durulacaktı. Bir anlamda böylesine bankacılık tarihine yani planlı Bir soygun üzerine kurulmuş bu bankalar. Dolarınıza, markınıza, TL'nize en yüksek faizi veren banka, İmar Bankası reklamları yasak olduğu halde Cem Uzan'ın kanallarında yayınlandı bunlar yıllarca. Ve o kanallara ne ceza verildi? O dönemde EPDK Başkanı ve diğer ilgili kişiler anlatıyordu. Kendisini devlet olarak kabul eden, devletin yazışmalarını ve talimatlarını uygulamayan, kale almayan, ÇEAŞ Kepez şantiyelerine sokmayan, güvenlik görevlileriyle devletin polisini çatıştıracak kadar ileri gitmiş. Hatta el konulduktan sonra anlattığım vakada söylediğim gibi Adapazarı'ndaki çiftliğe helikopterle adam indirip orada ki altınları alan bir şeyden bahsediyoruz. Yani Uzan'la ilgili bunlar mahkeme kayıtlarında, tutanaklarda geçen bilgiler. İşte kayıt dışı mevduat olur mu? Var. Sadece devletin o dönemdeki vergi kaybının, sadece 2003 yılındaki vergi kaybının 170-200 milyon TL olduğu söylenmişti bu beyan edilmeyen mevduat sebebiyle. Yine o dönemde ilginç bir şekilde bir program, yani sadece şeyin kullandığı programın ismini de burada sizinle paylaşayım. Yani bir kod verilmiş. O bilgisayar programı sebebi GMO4 kodlu bir program kullanılıyor. Ters kayıtlar verilmesi yoluyla, yani kayıt dışı mevduat soygunu bankada sadece birkaç kişinin kullanım yetkisi olan bir program bu. Dolayısıyla zaten X İmar Bankası'nın Mecidiyeköy şubesinden hesabınıza girip bakamıyordunuz. ATM'ye girip göremiyordunuz. Ya da o şube diğer şubenin bilgilerini göremiyordu. Çünkü bu paralar toplanıyor. Çuvallarla, zaten güvenlik kamerası görüntüleriyle sonra çaycıların üzerinde şirketler, bir sürü şey çıktı. Dolayısıyla burada Cem Uzan'ın tekrar geri döneceğini söylemesi çok ilginç geldi bana. Yani bu kadar zarara imza atmış, kamu zararına, vergi mükelleflerin cebinden çıktı bu paralar. Devlet sonuçta gitti, hazine borçlandı, bu paralar öyle ödendi. Bir tarafta Pamukbank'ın Fisko Birliği'ne verdiği 700 milyon dolar krediyi tahsil edemediği için devletin bir anlamda tırnak içinde verdiği sözü tutmayıp mağdur ettiği Çukurova Holding'in sahibi Mehmet Emin Karamehmet var. Kanserle mücadele ediyor, tedavi görüyor. 76-77 yaşında, her an hapse atılabilir Türkiye'de. Diğer tarafta da Cem Uzan portresi. Cem Uzan gerçekten o şu anda genel kurul 3 Temmuz'daki genel kurulda kurul esnasında Twitter'dan da oradaki video konferanstan da bazı açıklamalar yaptı. İşte asgari ücreti Euro'ya endeksleyecekmiş. Ya nasıl endeksleyeceksiniz? Yani Euro arttıkça Türkiye'de asgari ücret mi artacak? Böyle bir ekonomi, böyle bir işletmeler bunu kabul edebilir mi? Yine afaki hedefler, vaatler havada uçuşuyor.
Ama acı da şöyle bir gerçek var. Bu kadar kendisini mağdur etmiş, kendi cebinden de bu kadar paranın çıkmasına sebep olmuş vergi mükellefleri yarın siyasetle, hükümetle bir anlaşma yapıp döndüğünde, Genç Parti'nin başına geçtiğinde muhtemelen bu parti yine %3'ten 5'ten 3-5 arasında bir oy alabilir bu vaatlerle. Acı bir şey ama Türkiye'deki seçmen sosyolojisi de bu. Dolayısıyla ben aslında iktidara karşı bir, hükümete karşı bir şeyinden ziyade muhalefeti parçalamak, muhalefetin ittifaklarından elde edebileceği ayrı ayrı partilerden ve toplamda kuracakları ittifaklardan alabileceği oylarla bir anlamda aslında dolaylı yoldan diğer bloğa, iktidar bloğuna destek vermeye dönük bir pazarlık olduğu iddia ediliyor ki bunu sonuçta hem MHP'nin hem AKP'nin hükümet sözcülerinin, başta Cumhurbaşkanı'nın bununla ilgili net bir açıklama yapması lazım ki Cem Uzan bayram değil, seyran değil, bu durumda iltica ederek Türkiye'yi terk ettiği bir dönemden sonra bu kadar kesinleşmiş cezasına rağmen niye geri dönmeyi düşünüyor? Yani ben eskisi kadar oy alacağına ihtimal vermiyorum ama %1-2 civarında bir oyu bile muhalefetten alırsa demek ki başka hesaplar var. Ama ben İmar Bankası, Adabank ve ÇEAŞ Kepez dosyalarını o yargılamalar sırasında takip etmiş biri olarak, bir gazeteci olarak diyorum ki yani bu kadar ayyuka çıkmış, ispat edilmiş, delilleriyle, belgeleriyle, yine tanık ifadeleriyle ortaya konmuş, yüzyılın en büyük dolandırıcılığına imza atmış bir ailenin, işte bir ferdinin, Cem Uzan'ın ya da Hakan Uzan şu an genel başkan oldu. O babasıyla beraber yurt dışında olduğu için o dönemde yargılanamadı. Dosyası tefrik edildiği için zaten 2013'te o dosya zaman aşımından da düşmüş oldu. Dolayısıyla onlar ceza almadı ama ceza aldı. Kesinleşmiş cezası olmadığı için zaten Hakan Uzan orada hülleyle şu anda şey yapıldı. Emanetçi başkan yapıldı, genel başkan yapıldı. Muhtemelen Cem Uzan bu anlaşma çerçevesinde kendisine verilen sözler tutulur, önü açılırsa Türkiye'ye dönecek, partinin başına geçecek ve girecek seçimde bir anlamda muhalefeti yıpratmak için, dikkat edin tweetlerinde Abdüllatif Şener'i ve Ahmet Davutoğlu'nu, Abdullah Gül'ü ve Ali Babacan'ı eleştiriyor. Hükümete dönük o dönemdeki el koyma kararlarına imza atan Enerji Bakanı Hilmi Güler'e dönük hiçbir eleştirisi yok. Bunların altını çizmek lazım. Siyasetin hareketlendiği, yani bu tablodan ben 90'lı yıllara mı dönüyoruz? Cem Uzan 90'ların patronuydu. 90'larda gerçekten astı astı, kestiği kestik olan bir iş adamıydı. Televizyonlarında, gazetelerinde hedef tahtasına koyduğu, işte Aydın Doğan'la kavgaları Doğan grubuyla meşhurdur. Bir anlamda çok acımasız bir habercilikle patronun tetikçiliğini yapan o gazete ve televizyonların kaç haneyi söndürdüğünü, kaç şirketi iflasa götürdüğünü en iyi ticaret erbabı ve İstanbul sermayesi biliyor. Herhalde en fazla Bilmiyorum, muhalefetten daha çok İstanbul sermayesinin uykularını kaçırıyordur Cem Uzan'ın dönecek olması. Çünkü farklı bir tarzı vardı. Onunla yakından çalışanlar da bilir ki maalesef çok öyle düz, şeffaf, hisseleri borsada işlem görmeyen, işte bankası bile kapalı devre, offline olan bir banka baştan soygun yapmak üzere kurulmuş bir bank olduğu sonradan anlaşılıyor. SPK niye göz yumdu, BDDK niye göz yumdu, hazine niye göz yumdu? Demek ki o dönemde bürokraside ve siyasette de zaten Yılmaz'la, Mesut Yılmaz'la çok arasının iyi olduğu söylenirdi ANAP'ın koalisyon iktidarlarında da iktidarda olduğu dönemde ve Cem Uzan gerçekten yeniden şu anda siyasete döneceği söyleniyor. Ben sadece o dönemi hatırlatmak istedim. Yani İmar Bankı, Ada Bankı, ÇEAŞ ve Kepez'i, ÇEAŞ ve Kepez'le ilgili belki farklı tartışmalar olabilir ama İmar Bank ve Ada Bank dosyasında tereddüde yer yok. O kadar somut bir soygun ki paralar alınmış, dışarılara götürülmüş, İsviçre bankalarına taşınmış ve burada o bütün fatura 9-10 milyar liralık bugünün parasıyla işte o eski rakamlarla 9-10 katrilyonluk para bütçe fatura şeyin üzerine kaldı. Bunların hepsinde evet Telsim satıldı, şu satıldı, bu satıldı ama bunların sebep olduğu zararlar tazmin edilemediği gibi çok sayıda insan işsiz kaldı. Bu işlemlere sebep olan insanlar tam anlamıyla cezalandırılmadı. Hapse kimse atılmadı. Ama gelin görün ki bugün şirketine el konulan onlarca iş adamı haksız yere hapiste tutuluyor. O zaman o insanlarla ilgili de bir af ya da bir formül bulunsun. Bu insanlar da gazeteciler içeride, iş adamları içeride, Osman Kavala içeride, Selahattin Demirtaş 6,5 milyon oy almış HDP'nin genel başkanı içeride. Bu programın formatında siyaset yok ama ekopolitik çerçevesinde eğer böyle bir düşünce varsa o zaman bu konuların da düşünülmesi lazım. Yani bu kadar suçu sübut olmuş, tespit edilmiş, ispatlanmış, yargılanmış bir insanla alakalı tekrar bir kurtarıcı, bir umut sembolü haline getirilerek siyaset sahnesine çıkmasına müsaade ediliyorsa o zaman 90'lı yılların o kirli, karanlık, faili meçhul cinayetlerin işlendiği, iş adamlarının mafyanın elinden illallah getirdiği, yeter artık dediği, her gün bir başka mafya grubuna rüşvet vermekten iş yapamaz hale geldiği o dönemi tekrar dönecek Türkiye. Bence bu konuların tekrar gözden geçirilmesi lazım. İktidarıyla muhalefetin, herkesin, sivil toplum kuruluşlarının, aynı zamanda iş adamlarının, iş dünyası kuruluşlarının bu konudaki yaklaşımlarında artık perde arkasına değil, kamuoyunun önünde ifade etmesi lazım. Programın sonunda ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz destek için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda hafta başında pazartesi günü yine görüşmek ümidiyle hoşça kalın.